Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Cambaz İlhan. 400'e yakın gelir gibi abi. Sen kaç diyorsun? O civarlarda değil mi?
Yani 400 az geçme ihtimali var mı? Sıkısa geçer.
Sıkıysa geçer. Evet. Arkadaşlar siz de kilo koyabilirsiniz hayvana. Ortalama 400 kilogram.
Hadi. Hoppa, hay maşallah.
Haydi. Hah.
Buraya mı?
400 kilo.
Yakından çekeyim. 400.
Tamam.
400 kilogram.
400.
Güzel.
En sonunda bu aradan gir. Buradan gir.
400 kilo.
İlhan. Hadi oğlum, hadi kızım. Hemen dön.
Oo. Ay. Arkadaşlar bu arabada da var bir tane. İkisi satılık. Kurbanlık düve bunlar.
Abdullah.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Oraya bağlayalım. Düveler orada kalsın, hayvanlara bağlayalım.
Almak isteyen olursa.
Dana da gelecek ya akşama. Danaları da bu tarafa yapalım tek güzel.
Instagram'dan da yazabilirsiniz bize. Sadullah.Demirkaya kullanıcı adıyla. Almak isteyenler olursa Suat abiyle iletişime geçeriz.
Kurbanlık arayanlara satılık diye söyleyiver.
Evet.
Elimizde hayvanlar hepsi satılık şu anda.
Bütün hayvanlara fiyat koyabiliriz, satabiliriz diyorsun abi.
Evet. İşimiz bu.
Olur.
Tamam.
Kaldırdı.
Tamam. Evet arkadaşlar.
360 tane 370 tane de.
Bakalım bu hayvanımıza da. Diğeri 400 geldi.
Bu da 300 tane bir şey olmaz gerçi.
İyi, tam bir şey söyle ya.
380 ya da 370.
380 370 dedim.
Belki 350 de olabilir.
Çok.
Sen fiyat söyle. Abi.
Kilogram mı?
Ha.
Ben bakıyorum.
Bence 350'lerde bir şey yok.
360 diyorum ben de.
Ya öyle bir şey yani. 370 ya da 360 ya da 350. Üçünden biri.
350.
350 mi?
Kaç diyorsun?
Yani 350 diyebiliriz.
Geçer mi? 350, 360.
Aşağı ineyim.
Hadi aşağı.
Bak ben biliyorum ya. Bak 360.
Suat abi var mı 350'si?
360 olur.
360.
352. Arkadaşlar ikisi de satılık. Toplam fiyatı 110.000 TL. Biri 400 kilogram geldi. Biri 350 diyelim. Kaç para?
65.
Vay. Çok yukarıdan tutturuyorsun ya. Yandaki
Bendeki 35 değil.
35. Kaç?
45.
45.
45. 40 lira.
Tam cambazsın ha. Takkaya bak ya, takkaya bak. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürekli hayvan alış satışları yapacağız böyle kanalla. İstediğiniz tarzda içerikler varsa da yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı unutmayınız. Abone olunuz. Sadullah abi.